Arkadaşlar merhabalar. İlk yine tanıtmış olduğumuz AlienWorlds oyunu ve N F T kartları iOS tabanlı. E, bu oyunda çok güzel T L M'ler kazanıyorduk e, Aralık ayında. Tabii ki değerlenince, Binance'da listelenince insanlar hücum etmeye başladı. Hücum etmeye başlayınca çoğu arkadaşımız zaten biliyor da beni takip edenler özellikle biliyor. E, takip etmeyenler de direkt bu videoyu gördüklerinde hemen altına yazıyor bu T L M'leri nasıl Binance'a çekeceğiz falan filan. Yani bayağı bir soru yağmuruna tutulduk. Yoğun olduğum bir dönemde bir de. Ama maalesef tabii ki videolar izlenmeden e, yapılan e, yorumlar doğal olarak bayağı bir bizi, beni özellikle üzdü. Şimdi arkadaşlar bugün biz elimizdeki T L M'leri nasıl Binance Smart Chain ağına geçireceğiz, bunlardan bahsedeceğim. Ama daha hala yapım aşamasında. Bugün Binance'da listelenecek. Bir ya da birkaç gün içerisinde bu işlemlerin ben gerçekleşeceğini düşünüyorum. Hepsini göstereceğim. Yani arkadaşlar mümkün mertebe alta hani yorum tabii ki yazın, yazın, teşekkür olarak yazın. Ama onun dışında arkadaşlar öyle sorular, tuhaf sorular geliyor ki. Yani Alcor Exchange'de evet adam e, Alcor Exchange'de takasının olacağını biliyor. WAX'ı ben dönüştüremiyorum diyor. Ya burada yazıyor. Yani yazıyor adam, yani bunu hani İngilizce bilmiyorum diye diyorsam bile şuradan çeviri yaparsın tak diye der, ne demek istediğini anlarsın. altı Nisan'la on üç Nisan arasında T L M marketi kapalıdır diyor. Ve bunun T L M'yi ben bozamıyorum, WAX'a dönüştüremiyorum diye sorusunu soran arkadaşlarımız var maalesef. Gerçekten maalesef. Şimdi gelelim arkadaşlar. Onları geçiyoruz. Geçelim. Gerçekten öyle garip sorular <laughs> çünkü geldi ki anlat anlat bitmez. Yani onun için bir yarım saat, bir saat ayırmam gerekiyor. Gerek yok. Takip edin arkadaşlar. Videoları izleyin. Eğer bedava olabilir, yatırım yapmış olduğunuz bir şey olabilir. Telegram kanallarımıza ve hani benden bunu eğer duyduysan beni takip et. Yani beni takip etmeni öneriyorum. Tavsiye ediyorum. Beni takip etmezsen çünkü benim ilgilendiğim bir sistem. Bunun yine ilk ya da ne olduğunu anlatabilecek cevap benden bulacaksındır. Bu cevabı da duyuru kanalımda ya da YouTube'da bugünkü video gibi öğreneceksin. Kendin eğer öğrenemiyorsan ya da ben bilgi vereceğim. Bildirimleri açarsan tak diye bugün gelir işte WAX nasıl Binance Smart Chain ağına gönderilir diye. Onun için hani YouTube'da hani abone olmaktan ziyade bildirimleri açın arkadaşlar. Yani benim her zaman söylediğim gibi abone ya da beğeni gibi bir beklentim yok. Önemli olan hem arkadaşlarımızı Kripto paralarlı kripto paraları öğretebilmek hem de bu öğretmiş olduğumuz bilgilerle kripto paralardan güzel rakamlar kazanabilmeleri. Benim amacım bu yönde. Onun dışında işte şu kadar izleneyim falan gibi bir düşüncem yok. Sağ olun. Zaten destekleyen arkadaşlarım Allah razı olsun. Hepsinden ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi nereden başlayacağım ben de inanın bilmiyorum. Hem sorularınızın, bütün sorularınızın da cevabını vermek istiyorum. Bilen bazı arkadaşlarımız olabilir ama bunların hepsine değinmek zorundayım arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Birazcık da uzun sürecek bu video. Bilginiz olsun. Şimdi AlienWorlds arkadaşlar oyunu biliyorsunuz. Giriyorsunuz, mine yapıyorsunuz. Şimdi eskiden e, kürek veriyordu. Şimdi vermiyor. Yani bunu alman lazım. Ya vermiyorsa alman lazım. Bunu nasıl alacaksın? Alcor'dan gideceksin. WAX alman lazım. WAX'ı nasıl alacaksın? Huobi borsasında mesela listeli. E, ya da KuCoin borsasında, Bittrex'te listeli. Buradan alırsın WAX'ını. Withdraw dersin. Tamam mı? Bakın withdraw dersin. Bunların hepsinin altına şeylerini yazacağım. Linklerini vereceğim bu WAX'la ilgili. Adres diyor, Memotech istiyor. WAX cüzdanında receive kısmına girersin. Şuna yazacaksın ya. Şuna göndereceksin. Memo kısmı yok. Memo yazmayacaksın. Hani nasıl gönderirim diyen arkadaşlar var. Alacaksın bunu buradan göndereceksin. Send kısmına tıklayacaksın. Huobi'deki send kısmına tıklayacaksın. WAX'ta geleceksin. Tufoav nokta one bu adrese göndereceksin. Tamam mı? Göndereceksin WAX'ını. Bir tane, beş tane, on tane neyse göndereceksin. beş tane fee kesiyor. Bunun da bilgisini vereyim. Fazla veriyor. Diğer borsaların ne kadar kestiğini bilmiyorum. Ona bakarsınız. Bu şekilde WAX gönderebiliyorsunuz. Göndermiş olduğunuz WAX'larla ben ürün almak istiyorum diyorsanız onda da tabii bir, birden fazla var. Ben birkaç tane kullandığımı göstereyim. Burada Atomic Hub'un yine Atomic Hub'da yine aynı WAX cüzdan adresinizle e, maille ya da işte Gmail'inizi falan bağladıysanız aynı adresle giriş yapıyorsunuz. Kısacası burada WAX cüzdanıyla bütün işlemlerinizi bağlayıp yapabiliyorsunuz. Almak istediğiniz bir şey varsa da markete girersiniz. Burada Alien Worlds'u seçersiniz. WAX gönderdikten sonra tabii. Burada almak istediğiniz ürün neyse ki yükseldi sağ olsun <laughs> Binance bunları şey yapınca yüz doksan beş euro elli dolardan falan satıyor. Çok güzel. E, yedi bin <laughs> adam adam bunu yedi bin dokuz yüz altmış beş altmış dokuz WAX'a koymuş. Vallahi gidiyor. Gitmiyor değil vallahi, onu söyleyeyim. Şimdi görmüş olduğunuz üzere buradan da buy dersiniz, alırsınız.
Hatalar geliyorsa, işte RAM hatası falan filan geliyorsa RAM satın almanız gerekiyor. RAM'i de yine e, cüzdan kısmından arkadaşlar Staking Rewards kısmına geldiğinizde şurada Stake More derseniz C P U RAM alırsınız. RAM hatası veriyorsa çok az, mesela atıyorum bir WAX'la RAM, RAM alırsan bayağı bir rahatlatır seni. Ya da C P U hatası alıyorsan bir e, WAX'la yine burada stake edersin. E, ya da işte nakit parayla da alabilirsin. Yani WAX, WAX'la da alabilirsin coin'le, token'le. Bu şekilde C P U ya da RAM şeyini düşürebilirsin. Tamam mı? Buraları zaten bundan önceki videolarda anlatmıştım. Şöyle mining yapalım. Çünkü tanesi bayağı güzel. altı dolar mı ne şu an için bir T L M'nin. Umarım böyle o da olur. Şimdi bunları yaptık. İşte cüzdanımız burada. WAX zaten cüzdanımız. Benim elimdeki cüzdanımda şu an mesela hiç T L M yok. Bunun bir kısmını gönderdim Binance Smart Chain ağına. Ama daha onaylanmadı. Onu da göstereceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar AlienWorlds'ün Binance Smart Chain ağındaki kontrakt numarası bu. Bunu da videonun altına yazacağım. Tamam mı? Bunu kopyalarsanız, Pancake'e gelirseniz, Pancake'te bu kontrat numarasını yazarsanız T L M'niz gözükür burada. Tamam mı? T L M'nizi ekledikten sonra cüzdanınızda göndermeyi de şimdi göstereceğim. Bir T L M'yi mesela atıyorum elinizde yüz T L M var. yüz T L M şu an altı yüz seksen dört dolar yapıyor. Yani ben bilmiyorum, çok çok yüksek bir rakam olacak. Umarım şey olur. Yani otuz bin mesela olsa T L M, üç bin T L M on iki bin yedi, on üç bin beş yüz elli üç dolar yapıyor. Yani bilmiyorum, muazzam bir rakam. Yani bir T L M şu an yedi buçuk dolar. Daha demin altı dolardı. İnanın yani yirmi dakika falan önce. Buradan da takasını yapabilirsiniz. Tamam, bilginiz olsun. Şimdi Alien Worlds'te arkadaşlar şöyle gelelim. Teleport kısmı açıldı. Teleport kısmını da inceleyen arkadaşlar zaten biliyor ama Medium'da açıklamasını yaptılar beş Nisan'da. Burada işte Ethereum, WAX ve Binance Smart Chain ağına böyle e, gönderim yapılarak e, gerçekleşecek e, teleport sistemini yerleştirdiler. WAX cüzdanını yine hani bunlara, buna işte Alcor'a bağlanmış olduğumuz, Alien Worlds'e bakın bağlanmış olduğumuz e, WAX cüzdanımızı bu teleporta bağlayacağız. Ardından MetaMask'taki cüzdan adresimizi bağlayacağız ve elimizdeki e, WAX'taki, bakın burada da mesela Tufu Vam yazıyordur. Hepsi aynı yani kısacası. Bağladığım çünkü hesap aynı, tamam mı? Bunları bu cüzdanı bağlayıp MetaMask'tan da Binance Smart Chain ağındaki cüzdanımı bağlayıp gönderim yapacağım. Bunu burada adamlar e, yaklaşık bir hafta önce anlattılar. Burada adım adım nasıl yapmanız gerektiğini. Şimdi onu da videosunu çekiyorum.
Şu kısımda şöyle bir kalalım. Şimdi gelelim teleport kısmına. Teleportu, bunu da linkini aşağıda vereceğim. Elinizde e, Alien Worlds'ta kazanmış olduğunuz T L M'ler var. Teleport kısmına geliyorsunuz. Yine WAX aynı hesabınızla WAX Cloud seçiyorsunuz. Ve cüzdanınızı buraya bir bağladınız. Bakın bir nokta işte yüz yetmiş iki T L M var mesela burada. İkinci kısımda şimdi burada gözükmüyor ama e, sizde gözükecek. Daha bağlamadıysa, bağlamadığınız için. Binance Smart Chain'i seçip MetaMask, hani bundan önceki videolarımda da anlatmışımdır. MetaMask cüzdanını e, bağlamayı. MetaMask'a tıklayacaksınız ve otomatik olarak Binance Smart Chain ağı seçiliyse bağlayacaksınız. Tamam mı? Buradan çıkış yapamadığım için gösteremiyorum. Bağlayacaksınız. Burada da zaten şeyi gösteriyordur. Bakın şu şekilde gözükür. Ee, ekran. Bakın heh, şu şekilde gözükür. Buradan login diyeceksiniz Binance Smart Chain ağına. Tamam mı? Ve direkt otomatik cüzdanınıza bağlanacak. Bağlandıktan sonra, iki tarafta bağlandıktan sonra transfer kısmı vardır. Transfer butonuna tıkladığınızda minimum yüz olacak şekilde, tamam mı? Approve diyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Gönderdiğinizde şöyle bir ekran gelecek karşınıza. Mesela ben bin adet gönderdim. Neyi? WAX cüzdanımdaki T L M'yi Binance Smart Chain ağına. Pending'de diyor şu an. Beklemede. Daha on ikisi bugün. on üçü olacağı için on üçünde muhtemelen bununla ilgili bir işlem çıkacak. Burada ne olacak biliyor musunuz? Hemen şöyle aşağı gelelim. Şu aşağıda görmüş olduğunuz üzere yanında claim butonu çıkacak. Şu kısımda yeşil claim butonu çıkacak. Buna tıkladığınızda, tamam mı? Onaylan-, onaylandığında buna tıkladığınızda Binance Smart Chain ağındaki MetaMask'ınıza bağlanacak. Çok az bir fee ücreti, Binance Smart Chain ücreti, e, fee ücreti ödeyip buradaki WAX'ınız oraya tak diye geçecek. Belirtilen bu. Tamam mı? Belirtilen bu. Bakın şurada da belirtiliyor. Az bir miktar fee ücretini ödeyeceksin. Ardından, e, zaten kontrat numaralarını falan vermiş. T L M'en tak diye cüzdanına yansıyacak diyor. Olay bu. Bu kadar basit. Bu belki ben videoyu yükledikten sonra gerçekleşmiş olacak. Ertesi güne gerçekleşmiş olacak ama bu şekilde gerçekleşecek. Kısacası biz WAX'larımızı bu şekilde transfer edeceğiz. Bununla ilgili atıyorum bin tane göndermiş olduğun WAX bin tane gelecek, geleceğini ben düşünüyorum açıkçası. Çünkü herhangi bir Medium sayfasında, Medium'da atıyorum bine bir vereceğim demiyor. Belki de yaparlar, bilmiyorum. Ama yani bu şekilde olacak. Bakın şurada adam bin yazıyor. Tamam mı? Binini tak diye gönderiyor.
Yani bine bir, işte yüze bir falan gibi bir rakam belirtmiyor. Onun için ben e, tamamının yansıyacağını düşünüyorum. Bu videoyu da erkenden hazırladım size. E, değişiklik olabilir. Onun için hani bazen bazı arkadaşlar şunu söylüyor. Adam mesela bir borsa borsanın yüz tane mesela pak token veriyordu, tamam mı? Şimdi ona düşürmüşler. Niye yalan söylüyorsun? on pak veriyor. Ya ben videoya bak yüz veriyor <laughs> yani videoda yüz veriyor. Değişebilir arkadaşlar. Yani bugünün videosunu ben için nasıl değiştireyim? <laughs> Bundan önceki aylar önce tanıtmış olduğum sistemin adam e, ödülünü değiştiriyorsa ben bunu nasıl değiştireyim? Sanki yalan söylüyormuşuz gibi. Video, videoyu tam izlese, izlese anlayacak ama yok. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde yapacağız. Teleport'un da dediğim gibi e, aşağıda linkini vereceğim. WAX cüzdanınızı bağlıyorsunuz. MetaMask Binance Smart Chain ağınızı bağlıyorsunuz ve bu şekilde gönderim yapıyorsunuz. Minimum yüz olacak şekilde. Gönderimde İnşallah yakın bir zamanda gerçekleşir. Ben e, yarın on üçünde gerçekleşeceğini düşünüyorum. Claim butonlarımıza tıklayacağız. İnşallah arkadaşlar, atıyorum bakın altı nokta dokuza düştü. Deli gibi de düşüyor. Ciddi anlamda dip yapacağını ben düşünüyorum ama Binance varsa, destekliyorsa çok güzel de haberler geliyor. Bilmiyorum ama yani satabiliriz gibi geliyor bana. Umarım satarız. Çünkü bazı arkadaşlarımda bin var. Bazı arkadaşlarımda beş bin var, on bin var. Var yani. Yani bu muazzam olur. İnşallah olur. Bakın yüks- anlık yükselişi görüyor musunuz arkadaşlar? Yani o kadar hızlı ki şu an. Daha demin altı nokta dokuzdu, yedi nokta iki oldu yani. Çok çok ciddi anlamda bir hareketlilik söz konusu. Yansıması demek şuradaki balansınızda eğer şu claim butonuna tıkladığımızda, tamam mı? Şurada claim butonu çıktığında fee ücretini ödediğimizde tak diye cüzdanımıza yansıyacak. PancakeSwap'ta bozdurabilirsiniz. M X C borsasında da listeli. Dediğim gibi bekleyip Binance'a da gönderebilirsiniz. Binance'da da çünkü on üçünde açılıyor tahta. Deposit kısmı da açılacaktır muhtemelen. Oraya da gönderebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. En az yüz biriktirmeniz lazım. yüz buradan da birikiyor arkadaşlar. bir, bir, iki, iki falan sıfır nokta beş veriyor ve birikiyor. Biriktirin ve bunu bu şekilde çekin. Çünkü değeri şu an için çok çok güzel. Elimden geldiğince hepsini anlatmaya çalıştım. Oyunun nasıl oynanacağını bundan önce iki tane ayrı ayrı videom var. Biz çok uğraştık Aralık ayında. Sağ olsun Tugay kardeşimiz olsun, diğer arkadaşlarımız olsun. Biz gecenin bir vaktinde Telegram grubumuzda muhabbet ede ede bu oyunu oynuyorduk. Ve ciddi anlamda aslında T L M'lerimiz vardı. Gittik Alcor'da WAX'a çok çok dönüştürdük. Üzül, yani bunun üzüntüsü var. Ama elimizde yine var. T L M'miz bitmez. Onun dışında hiç elimde T L M yok diyen arkadaşlarım varsa WAX'ta, e, şeyde bu Atomic Hub'da ya da onun dışında birkaç tane daha yer var. Yani dandik dediğimiz kartlara bile nereden baksanız en kötü üç beş dolara e, okuttum. Ben ciddi anlamda e, burada kötü kartlarımı sattım. Hiç satamayacağımı düşündüğüm kartları da sattım. E, yani güzel kazandırdı. Daha da kazandırır. Bu oyun güzel bir oyun. Bu piyasada hemen hemen ilk oyunlardan bir tanesi AlienWorlds, e, N F T kartı olan oyunlardan bir tanesi. E, doğal olarak Aralık ayında çok çok yüksek veriyordu. Aradan dört beş ay geçti. Şimdi Binance'da listelendiğini duyunca e, tabii işte işin rengi de değişti. Umarım herkes için güzel kazancı olur. Bedava arkadaşlar, bunu tabii ki oynayabiliyorsunuz. Kürek falan için satın alacaksınız arkadaşlar. Biz Aralık ayında e, bu oyuna girdiğimizde bedava kürek veriyordu. Yani bedava girip kürek alacaktınız. Bedava bu kartlardan veriyordu. Bedava girip alacaktınız. Ben dört beş ay sonra geldim, daha yeni öğrendim diyen arkadaşlar işte Huobi borsasından, KuCoin borsasından W A X alıp buraya cüzdanına W A X'ını gönderecek ve buradan e, alacak yani. Bunun başka yolu yok çünkü artık N F T kartı vermiyor. Burada mining yaptığınızda yüz yüz elli tane T L M veriyordu. Sadece bir ma- madencilikte ya da işte kart veriyordu. Ciddi anlamda burada bayağı bir kartımız birikiyordu. Şimdi artık kart vermiyor. Buradan sadece çok az bir miktar sıfır nokta beş bir gibi T L M veriyor. Umarım güzel bir değerden de bundan önce tanıttığımız dönemde katılan, biriktiren arkadaşlar kazanacağını düşünüyorum. Yine de kaz-, yine kazanabilirsiniz. Dediğim gibi minimum yüz T L M olduğunda teleport kısmından gönderim işleminizi tamamlayacaksınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Birkaç gün sonra daha da netleşir. Bu claim butonunun falan çıkması. Yani bu şekilde olacak arkadaşlar. Dediğim gibi claim butonu, e, belki yani ben sanmıyorum. E, ama e, rakam da çok yüksek. Yani şurada bin adedini bile yani altı yüz dolar, a-, a-, altı bin dolar demek. Yani az buz bir rakam değil. Bilmiyorum, kırpabilirler. E, ya da e, borsaya girmeden bayağı bir düşürebilirler değerini. Bakın altı nokta yedi, yani bu bile çok yüksek. Yani bir dolar bile olsa bin dolar yapıyor yani <laughs> T L M. Bilmiyorum ne olacak, ben de bilmiyorum. Ama erkenden video hazırlama ihtiyacı hissettim. Teleport'tan e, bu e, işlemi gerçekleştirebilmeniz için arkadaşlar bilginiz olsun. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Yine bomba bir sistem tanıttık. Yine ilk olmaya başardık. Bu, bunun mutluluğu yani muazzam bir şey.
Kazanalım. Bir de bunun üzerine bir de kazanalım arkadaşlar. Kaymağı olacaktır diye düşünüyorum. E, elimizden geldiğince e, yani hani olmayacak şeyleri gösterip anlatmaya çalışıyoruz ve zamanı geldiğinde de ciddi anlamda rakamlar kazanıyoruz. E, bunu çoğu kez yaşadık. Yani ask, yani ben yedi sekiz ay önce Ask'ı tanıttığımda, permission sistemini tanıttığımda şimdi herkes onu tanıtıyor. Bu muazzam bir şey. Bugün kek olmuş iki yüz lira mesela. Yani bunlar muazzam bir şey. Bunları çok çok öncesinden görmek beni mutlu ediyor. Ee, beni mutlu ettiği gibi sizlerin de hem kazandığınızı e, görmek, daha öncesinden bu tip sistemlere girip en azından köşede vardı ya benim diyebilmeniz bile, e, onun bile kazancı muazzam oluyor. Umarım diğer yeni gelen arkadaşlarımız da e, yavaş yavaş kanalımızı takip edip bunlardan önceden faydalanabilir. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.